Esin Akan Tarifleri YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere elma ile yapabileceğiniz en sıra dışı pasta tariflerinden bir tanesiyle geldim. Bu tarifin içinde süt, yumurta, sıvı yağ, yoğurt hiçbirisi yok. Evet, beş tane elmamız var. Elmamızın sap ve çekirdek kısımlarını güzelce temizledikten sonra kabuklu olacak şekilde dilimledim ve rendeliyorum. Kabuklu bir şekilde rendelemek önemli arkadaşlar. Bu sayede pastamızın içerisinde elmalar hamursu değil, tane tane kalacaklar. Evet, üzerine bir tatlı kaşığı tarçın koyup güzelce karıştıralım. Tarçın koymak şart değil ama bana sorarsanız tarçınla beraber lezzeti efsane oluyor. Evet, elmalı karışımımızı şöyle bir kenara alalım. Derin bir kabın içerisine bir su bardağı un, kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz elli mililitre arkadaşlar. bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu alıp iyice karıştıralım. Bu tarifte hamur yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toz bir karışım kullanacağız. Elinizi una, hamura değdirmeden bu nefis pasta tarifini hazırlayabilirsiniz. Evet, toz karışımımız hazır. yirmi altı santimlik büyük boy kelepçeli kalıp kullanıyorum. Tabanını yağlı kağıtla kapladım. Kenarına da bir parça tereyağı sürüyorum. Yumuşamış tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Kesmiş olduğum yağlı kağıdı kelepçeli kalıbın duvarına iyice yapıştırıyorum. Yağ sürmek burada önemli arkadaşlar. Sizi zorlamaması ve tamamen yapışması açısından yağ sürerek bu şekilde her tarafını kağıtla kaplayalım. Evet, fazlalık kısımlarını bu şekilde kesebilirsiniz. Şimdi kalıbın tamamına hazırlamış olduğumuz toz karışımdan bir kase olacak şekilde her tarafına gezdiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde dört kase kullanacağız. Gördüğünüz gibi hamur yok, yağ yok, süt yok, yoğurt yok, mikser yok. Muhteşem bir pasta olacak sonunda. Evet, toz karışımının üzerine rendelemiş olduğumuz tarçınlı elma karışımından serpelim. Her yerine eşit şekilde yaymaya özen gösterelim.
Üzerine tekrar toz karışımdan serpelim. Her tarafına eşit gelecek şekilde serpmeye özen gösterelim lütfen. Evet, şöyle bir spatula yardımıyla hafifçe nazikçe bastırarak bu işlemi tamamlayalım. Evet, üzerine tekrar rendelemiş olduğum elmadan gezdiriyorum. Bu şekilde bir sıra elma, bir sıra toz karışımdan olacak şekilde pastamızı tamamlayalım. Her yerine gelecek şekilde tekrar toz karışımdan serpelim. İçerisinde irmik olduğu için irmik elmanın suyunu çekecek ve pastanın kıvamı muhteşem bir dokuda olacak. Evet, tekrar elmalardan gezdirelim. Her tarafına eşit olacak şekilde yayalım. Bu pastayı ısrarla sizlerin de denemesini istiyorum arkadaşlar. Deneyip lütfen yorumlarda belirtin. Evet, son olarak tekrar toz karışımdan serperek pastamı tamamlıyorum. Spatula ile düzeltip üzerini bastırıp pastamızı tamamlayalım. Son olarak üzerinde kullanmak için yüz gram tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağı oda ısısında yumuşamış olmalı arkadaşlar. Şöyle her yerine eşit gelecek şekilde gelişi güzel yumuşamış tereyağımızdan serpiştirelim. Tarifte tereyağı kullanmanızı öneririm. Alternatif olarak margarin kullanmayın arkadaşlar. Bu pastaya lezzetini veren gerçekten tereyağı. Evet, pastamız artık hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirelim. Gördüğünüz gibi nefis bir şekilde pişti arkadaşlar. Muhteşem bir kokusu var. Evet, ılıdıktan sonra kelepçeli kalıbından çıkartalım. Kenardaki yağlı kağıdından da kurtaralım. Tamamen ılıdıktan sonra üzerini pudra şekeriyle tamamlayalım arkadaşlar.
Hemen sizler için bir dilim kesip iç dokusunu da göstermek istiyorum. Kıvamı, dokusu, lezzeti gerçekten muhteşem oldu. Evet, gördüğünüz gibi elmaları, içindeki karışımı muhteşem bir şekilde bütünleşmiş, pişmiş bir şekilde hazır arkadaşlar. Hemen servis tabağına alıyorum. Bu güzel pasta tarifini sizler de mutlaka deneyin. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Güzel tariflerde buluşmak dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.